Ceza sahasında direkten döndü. Ve gol!
Spor Toto üçüncü Lig birinci grupta mücadele veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor bugün şampiyonluk yarışında en yakın rakibi Tire bin dokuz yüz yirmi iki'yi deplasmanda bir sıfır yendi. Ligin bitimine bir hafta kala Dadaşlar şampiyonluğunu ilan etti.
Ferit, Ferit. Harika bir gol.
Sene başında takım olarak kenetlenen ve şampiyonluğa inanarak yoluna devam eden Büyükşehir Belediye Erzurumspor en yakın rakiplerini geride bıraktı. Ligin bitimine bir hafta kala puanını altmış sekize çıkararak şampiyonluğunu ilan etti.
Cihan bir orta daha. Erhan.
Maçın otuz sekizinci dakikasında Erhan Çelek'in golüyle bir sıfır öne geçen Dadaşlar ilk yarı bitmek üzereyken Salih Aygen'in kırmızı kart görmesiyle on kişi kaldı. Mücadelesine on kişiyle devam eden Dadaşlar bir sıfırlık skorla bir üst lige çıkmayı başardı.
Erhan, Erhan, Erhan. Serdar ortaya yöneldi. Serdar'ın pası Fatih Gül'e. Fatih Gül'den ceza sahasında da gol! Gol! Fatih yaz onu.